Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NEAL nokta FUN Design The Next İphone, yani e, sonraki iPhone'un e, desenli, yani onun yerine yeni iPhone desenli diyebiliriz. Şimdi ilk başta şuraya çok hızlı yapacağım çünkü saat kaç? Boğazım çok ağrıyor. Sizin için çekiyorum ve yine kısa saatte boğazım aşırı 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 ağrıyor. Şu volume butonları şuraya koyuyorum. Çok acıyor, yatasım var. Çok. Normalde ikide falan yatarım da. Orada velet gibi gelmesinin ses, sesimin velet gibi gelmesi de işte ondan. Sensor. Bu arada benim sesim, gerçek sesim benim başka sesim, yani velet sesi gibi gidiyor. Ben de anlayamıyorum onu. Normal sesim olsa on iki on üç yaşında çocuk gibi. Ay, benim sesim ama altı yaşında, yedi yaşında biri gibi, neyse. Gelelim. Oh. Power button ekleyelim. Ben demin power button değil mi? Aynen. Silencer da ekledik. Ama şuraya bir notch ekleyelim. Pro notch ekleyelim. Sonra geri dön, şuraya lightning port koyalım. Aslında Apple logosunu koyalım. Sonra da front camera koyalım. Single camera. Moment yaparak biraz. Ha, burada. Ha. Bir dakika. Sonra bir headphone jack ekleyelim. İki tane headphone jack ekleyeceğiz derken yamuk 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 koydum. Bum. Bum. Çok yakın oldu da bir şey olmaz hizası. Şuraya bir de H D M I koysak. Of. Çok zor oldu. Ve bir de şuraya bu stand. Onu burası sanmış. Sonra falan dedik, geçtik. Evet, son olarak da bunlar var. Evet. Hop. Ve go. Oha,
This isn't just an upgrade, it's a breakthrough.
Sadece upgrade diyor. Neyse, görüşürüz.